Vasıtasıyla bir meslek okullarına eğitim programı falan yapmıştık hatırlarsanız. Çünkü paylaşımlı bir proje olarak bu değerlendirildi. Ve kamuda ilk defa yapılan bir uygulama. Bunun ilk defa yapılmasındaki süreçte de şu...
Arkadaşlar geliştirmişler.
Yani bu konu, bu konu çok önemli.
Bütün verileri okuyup raporluyorlar.
Ölçmediğimiz bir şey yönetme imkanımız yok. Burada da
Evet, inverter dediğimiz yer burada toplanıyor. Buradan da enerjiyi şeye çeviriyor.
Burada şebekeye basması ciddi bir kazan dairesinde avantaj sağlıyor. Ve kazanlarımızın blokaj olarak, ya bloklara göre otomasyonlarını da şu vanalarla sağlıyoruz hocam. Burada
Dünya Bankası fonları ile birlikte bakanlıklarımız özellikle kamu kurum ve kuruluşlarına enerji verimliliği sistemlerini kurmak üzere bir harekete geçti. Ee, okul anlamında da Türkiye'de ilk defa Bursa Kız Lisesi'ne E, böyle bir uygulama, enerji verimliliği ilgili bir uygulama yapıldı. Nasıl bir uygulama? Tabii enerji verimliliğini işaret eden bütün komponentlere burada rastlayabiliyorsunuz. Mesela çatılarımızda e, G E S panellerimiz var. Yaklaşık olarak iki yüz elli kilowatt gücü olan G E S panellerimiz var. İşte L E D armatür uygulamalarından tutun, L E D aydınlatma uygulamalarından tutun, işte yoğuşmalı kazan sistemlerinden, işte ısı pompalarından tutun, enerji verimliliğine işaret eden bütün sistemler bu okula uygulandı. Ee, başarıyla da uygulandı. Tabii sadece uygulamak değil, acaba uyguladığınızda ne oluyoru görmek çok önemli. Bundan sonraki hem okullarımız hem kamu kurumlarımız için sürdürülebilir olması açısından e, gerçekten konuyu takip etmek, raporlamak da önemli. Tabii çok ciddi mantolama ve çok ciddi işte pimapen uygulamaları gerçekleşti burada. Peki ne oldu? Tabii önümüzdeki yıllar için çok daha güzel sonuçları e, belki Türkiye ile paylaşacağız ama bugün ilk etapta şöyle bir şey oldu. Okul e, hem kendi sarfiyatını karşılamış oldu hem de e, bir enerji mahsuplaşmasıyla birlikte bir gelir kapısı da oluşmuş oldu. E, Temmuz-Ağustos döneminde, Haziran-Temmuz-Ağustos döneminde gerçekten hem kendi sarfiyatının dışında sarfiyatın çarpı iki oranında bir gelir de elde etti okulumuz. E, ve e, devletin kasasından bir lira çıkmadan e, okuldaki enerjiyle ilgili bütün sarfiyatlar e, mahsuplaşarak hem de devletin bu anlamda kazanç elde etmesi sağlanmış oldu. Bu çok önemli bir şey ama bundan daha önemli olan şey şu: biz bir ticari kuruluş değiliz. Biz eğitim öğretim kurumuyuz. Çocuklarımızın bugün dünyanın ilerlediği, teknolojik altyapısının hızla ilerlediği, her gün bir buluşun gerçekleştiği, her gün bir patentin sisteme girdiği bu dünyada, bu dünyanın enerji sistemlerinin okullarında olması ve onlarla birlikte yaşamlarını sürdürmesini biz çok daha fazla önemsiyoruz. Çünkü bu çocuklar bundan sonra mühendis olacaklar. Bundan sonra Türkiye için milli teknoloji üretecekler. Bundan sonra çeşitli işletmelerde söz sahibi olacaklar. Bugünden itibaren enerji verimliliği ile ilgili önemli kazanımlar elde ederlerse Türkiye'nin bundan sonraki enerji kazanımlarını da etkileyecek kafayla mezun olacaklar. Bakanımız Mahmut Özer'in son dönemde e, temel eğitimde on bin okul kapsamında geliştirdiği yine temel eğitimde bin çevre dostu okul uygulaması. Bugün biraz önce size anlattığım bütün uygulamaları kapsıyor. E, biz enerji yönetim birimimizle birlikte Bursa'daki aslında bütün okullara böyle bakmakla birlikte bin tane e, çevre dostunun on yedi tane okulu Bursa'da e, dizayn ediliyor şu anda. on yedi okulumuzu inşallah on iki Eylül'e yetiştireceğiz ve Bursa'mıza on yedi okulda e, Sayın Bakanımızın liderliğindeki çevre dostu bin okul projesinde armağan etmiş olacağız. Daha sonra bu okulları izleyeceğiz, sarfiyatlarını ölçeceğiz, bir önceki yılla karşılayacağız ve ondan sonra yavaş yavaş bakanlığımızın desteğiyle diğer okullarımıza yaygınlaştıracağız.
Önümüzdeki zamanlarda bu enerji dönüşümünü Milli Eğitim Bakanlığı kurumlarımızda yapıp hem çocuklarımızın bu dönüşüm içerisinde yetişmesini sağlayacağız, hem de milli ekonomiye katkı sunarak kurumlarımızın kendi enerjilerini kazanıp kendi enerjilerini tüketmeleri konusunda önemli çalışmalara imza atacağız diye düşünüyorum. on iki Eylül'de on yedi okulumuzda eğitim öğretime başlamış olacak. Şu an çok hızlı bir şekilde dönüşüm gerçekleşiyor. Hemen hemen bu okulumuzda uyguladığımız bütün sistemleri on yedi okulumuzda da ilgi, uyguluyoruz. E, bunu da bakanlığımızın bütçeleriyle ve destekleriyle yapıyoruz. Bütün ilçelerde bir tane var. on yedi ilçemizde on yedi tane okulumuz olacak. O okulları da zamanı gelince büyük memnuniyetle, o okullarda araç şarj istasyonlarından tutun, e, G E S panel uygulamaları ve armatür uygulamalarımızın hepsi ısı pompası uygulamalarının, yağmur suyu depolama ve kullanma uygulamalarının bütününü okullarımızda uyguluyor olacağız.